Devlete ve vakıflara ait olan esnafların kiracı olduğu dükkan sahiplerinin kiralarını salgın boyunca almayabilirdiniz.
CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı işyerlerinde bu yıl kira artışı yapılmamasını istedi. Covid-19 salgını nedeniyle esnafın zor durumda olduğuna dikkat çeken Gaytancıoğlu, buna rağmen kiralarda %12 zam yapıldığını söyledi.
Evlere şenlik bir kira yardımı yaptınız. Çok eksik var. Devlete ve vakıflara ait olan esnafların kiracı olduğu dükkan sahiplerinin kiralarını salgın boyunca almayabilirdiniz. Çünkü bunlar devlete ait. Hele hele kira artışı hiç yapmamanız gereken bir dönemde siz kira artışı yapıyorsunuz. Edirne'de 650 tane Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait dükkan var ve hepsi kiralık. Bırakın bu dükkanların kiralarını dondurmayı, siz %12 zam yaptınız. Somali'ye 5 milyon dolar vereceğinize esnaflara doğrudan bir yurttaşlık ödemesi verseydiniz insanlar bugünleri biraz rahat atlatırdı. Bu konuda bir çalışmanız var mı?